Hayırlı günler, hayırlı akşamlar. Fatma'nın Hayatı YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ben hala seradayım. Sera videolarını bu sefer uzun tutacağım dedim. Sera alışverişimi size hepsini çekeceğim dedim. Seraya ilk girdiğimde ne alacağımı belirledim. Ve arkadaşlar başladım çekmeye. Bu üçüncü olması lazım. Şunlar özel türler, şunlar diğerleri özel türler arkadaşlar. Şunun şu alt yapraklarını kurutmuş. Onu bir kontrol edeyim. Onu öyle alayım. Çünkü ne olursa olsun sağlam olsun bitki. Ben de buradan göndereceğim. Gönderdiğim zaman tabii ki de ben de sağlam bitki göndermek isterim. Şöyle de var. Şuraya da bir bakmak istiyorum. Şimdi arkadaşlar ben ne aldım? Önceki videoda gösterdim. Şurada da dikenler tacını aldım. Bir de bakın yine giderken de şöyle gözlerim bir taraftan arıyor. Ne alayım ne alabilirim arıyor arkadaşlar. Şimdi şöyle arkadaşlar, şu özel tür biliyorsunuz. Bu bunun çoklusuydu. Dedim ki eğer dedim şöyle bakın e, kendi saksıma bunu ekerim. Büyüdükçe de ayırır ayırır o şekilde gönderirim diye düşündüm. Bunlar özel türler arkadaşlar. Bu arada şunun şu. Ondan sonra ayeniyumlar biliyorsunuz. Bunlar yine özel tür ayeniyumlar. Bu normal yeşil ayeniyum. Ondan sonra e, pembe aşkın gözyaşları var arkadaşlar. Ve benim hiçbir zaman vazgeçemediğim şöyle tombik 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 sukulentler. Bir de arkadaşlar bakın o kadar etrafında dolandım ki şu arkadaştan almamıştım ama alacağım. Yani bakar mısınız Allah Teala'nın nizamına, intizamına bakar mısınız? Bakın.
Onları da alayım. Ya şimdi şöyle seraya geliyoruz ya arkadaşlar. Seralar evet birinci el seralar arkadaşlar buralar. Yani direkt hatta üstünde bakın bir dakika size göstereceğim onu. Buralar üretim, kendi üretim yerlerinden direkt buralara getiriyorlar. E, fakat yani bu da Allah yapısı bir iş. Nizam, intizam, büyüme şekli falan çok güzel. O kadar güzel ki. Şöyle üstünde de bunun ne yazıyor biliyor musunuz? Succulent diyor, Crassula, Crassula, Eclipse, Fixura yazıyor. Şöyle. Şöyle arkadaşlar. Bunları oraya koydum. Onlar da benim. Ondan sonra başka ne alacağım? Başka arkadaşlar şöyle büyük türler var. Bu şunlardan alacağım arkadaşlar. Çok büyük. Bu giderken dünya kargo parası ödenir ve böleceğim. Küpeli. Herkese küpeli gönderebileceğim arkadaşlar. Şöyle küpeli alacağım. Köklerine bakacağım. Köklerini ayırabildiğimi, bölebildiğimi arkadaşlar küpelilerden gönderim yapacağım Allah izin verirse. Şu şekilde bir küpeli. Bakın şu şekilde küpeli. Ay çiçeği düştü. Ama bundan sonra küpeliler hep açacak. Şu şekilde bir küpeli ve şu şekilde bir küpeli arkadaşlar. Küpelilerden göndereceğim. Fakat onun öncesinde ayeniyumların büyüklüklerine bakar mısınız?
Bunu da koyarız. Böyle aslında küpe çeşidi burada var.
Şu kısımlardan, şu kısımlardan arkadaşlar ayırma yapmak istiyorum.
Bunlara bak.
Şu kısımlardan bakın. Hı. Bakın. Krom biliyorsunuz arkadaşlar. Ee, bu şekilde pahalıya gelebilir fakat böldüğümüzde uyguna gelir. Onu böl, bölüp gönderip siz kendiniz de üretebilirsiniz. Yine bu büyük mü?
Şöyle başka ne alabilirim? Başka bunların arkadaşlar hepsinin bende küçük olarak da var. Bakın şu ayeniyum harika. Bunu kendi saksıma da dikebilirim. Çünkü biliyorsunuz bu özel tür. Ay, ay bakar mısınız? Anneler günü için falan harika göbeği. Ay müthiş. Müthiş arkadaşlar.
Bana bırakın.
Kubix. Şunların renkli olanlarını alayım arkadaşlar. Zannedersem şu büyük saksılardan, büyük saksılar bayağı bir pahalı. Onu bırakayım. Şimdi başka ne alabilirim, ne alabilirim? Belki inanın siz diyordursunuz ki işte falan falan filan onu da alsa, bunu da alsa diye. Ama gerçekten buraya geldiğinizde o şekilde olmuyor. Aa, buraya geldiğinizde o şekilde olmuyor arkadaşlar maalesef. Bakar mısınız? Bunu ayırsak nasıl ayıracağız? Ayırmaya yeri var mıdır? Aa, çok güzel arkadaşlar. Bakın değişik atlas türleri. Aa, bunları yeni gördüm. Bunlar yeni geldi dedi zaten. Evet. Bakın aşılı kaktüsler.
Arkadaşlar şunlardan isteyen olursa bunlar çok pahalı oldukları için ben e, yani direkt müşterisi olmayınca tabii ki de alamıyorum. Ama isteyen olursa direkt isteyenler için alınabilir. Fakat diyorum ya, bakar mısınız? Bakar mısınız arkadaşlar? Harika. Ben istiyorum bundan dediğinizde arkadaşlar buraya geldiğim zaman alabilirim. Şunda kararsız kaldım. Bunu bir sorayım. Ay şundan benim vardı biliyor musunuz? Ben onu, ben onu bir türlü büyütemedim. Bunları da bir sorayım. Şunu da bir sorayım. Şunu kendime alırım olmazsa. Aa, böyle arkadaşlar.